Öncelikle hepinizi sevgi ve özlemle selamlıyorum. Biliyorsunuz 11. sınıflarım koronavirüs dolayısıyla derslere bir ara verdik. Ancak bu ara süresince bunları kesinlikle Allah ömür verdiği sürece telafi ederiz. Sizlere tekrar ediyorum, her zaman söylediğim gibi korunmanın en iyi yolu ellerinizi iyi yıkayın ve dışarı lütfen çıkmayın. Sizleri kavuşacağımız günleri dört gözle bekliyoruz. Olur inşallah. Hiç üzülmeyin. Çok şükür Allah'a diyelim. Evet, bugün sizlere kadın hastalıkları dersinden doğum ve düşüklerden sonra oluşabilecek komplikasyonlardan geçmiş dersimizde söylemiştik. Puerperal enfeksiyonu görmüştük. Bundan sonra da diğer kısımları göreceğiz. Şöyle bir toparlayacak olursak, puerperal enfeksiyon dedik. Doğum ve düşüklerden sonra, yani kadın doğum yaptıktan sonra veya düşük yaptıktan sonra 24 saat sonra 38 derecenin üzerinde ve en az 24 saatten fazla sürmesine biz ne diyorduk? Puerperal enfeksiyon, doğumdan sonra oluşabilecek postpartum enfeksiyon diye tanımladık. Dedik ki postpartum devrini tanımlayacak olursak 6 ile doğumdan sonra 6 ile 8 haftalık bir süreye biz postpartum devri, lohusalık devri diye söylüyoruz. Halk arasında genelde lohusalık diye söylenir. Demek ki 6 ile 8 haftalık süresince devam edecek. Biz işte bunu tanımlarken dedik ki 24 saat sonra kadın şu anda diyelim ki doğum yaptı, yarın bu saatten itibaren ateşin 38 derece üzerine çıkması ve en az 24 saat sürmesi biz postpartum enfeksiyon diye söylüyoruz. Bunlar tabii ki postpartum enfeksiyon özellikle sezeryanla doğumlarda vaginal doğumlara göre daha fazladır. Çünkü anne kan kaybediyor, enfeksiyon riski fazla, iyi şartlarda tuşe edilmemiş olabiliyor.
Kanamadan dolayı annenin direnci düşebiliyor. Bunlardan dolayı demek ki sezeryanla doğum yapan annelerde postpartum enfeksiyon riski daha fazladır diye söylüyoruz. Riskleri daha önceden bahsetmiştik. En önemli belirtisi de dedik ki ateşin 24 saatten sonra 38 dereceye çıkması, en az 24 saat sürmesi diye söyledik. Ve de diyoruz ki insizyon yerinde, epizyo yerinde, epizyoyu daha insizyon biliyorsunuz kesilen yer anlamında diye söylüyoruz. Onda veya epizyotomi dediğimiz, yani perinenin kesilmesi doğum esnasında o yerde kızarıklık, ağrı, şişlik gibi belirtilerle kendini gösteriyordu. Yine her enfeksiyon vakalarında kişide halsizlik, iştahsızlık ve ateş görülmesi. Yine diyoruz ki abdomende, abdomen biliyorsunuz karın diyoruz. Distansiyon biliyorsunuz gaz birikmesi, karnı şiş ve hassas bir şekilde ele gelir. Hatta hasta elimizi karnına dokundurmak istemez. İşte bunlardan dolayı biz belirti ve bulgularını bu şekilde sıralıyoruz. Tabii tedavide biz verilen tedavi yapacağız. Antibiyotik, geniş spektrumlu antibiyotikler doktor veriliyor. İşte sulu gıdalar, bunun yanı sıra antiinflamatuar ilaçlar doktor tarafından veriliyor. Bir de biz de zamanında uygulamamız gerekli perine tuvaletlerini ve kişisel hijyen kurallarına dikkat edilmesi gereken konularda mutlaka bunları anneleri haberdar ediyoruz. Yine oksitosik ilaçlar, yani uterus, rahimi kontraksiyona sevk eden ilaçlar veriliyor. Ve mutlaka ve mutlaka bunu unutmayalım çocuklar. Bu bulaşıcı bir enfeksiyon şeklinde olur. Onun için bir diğer hastalardan izolasyonu gerektirir. Bakteriyel olur, virütik olabilir. Özellikle de bakteriyel olur. Onun için mutlaka bu hasta diğer hastalardan ayrılması gerekir. Yine bazen <clears throat> ileri vakalarda yine doktorun istemine göre bebek bile anneden ayrılır, hatta belirli bir süre emzirilmeyebilir. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Bugünkü konumuzda size yara enfeksiyonunu anlatacağız. Yara dediğimizde biliyorsunuz ki yaranın anlamı deri bütünlüğünün bozulması.
Kadın doğumda yara enfeksiyonu dediğimizde ise doğum ve düşüklerden sonra genital bölgede, vulvada, vajende, kollumun ağzında enfeksiyon oluşmasına biz yara enfeksiyonu ismini veriyoruz. Daha çok da yine sezeryanla doğum yapmış annelerde de yine sezeryan kesisinin olduğu yerde enfeksiyon olabiliyor. Kimlerde daha fazla görülür yara enfeksiyonu? Obeziteler. Obezite kişilerde. Biliyorsunuz bunlarda vücut direnci daha düşük, yerine göre kansız olabiliyor. Yine diyabet diyoruz. Her zaman bahsediyoruz. Şeker hastalığı, genel durum genelde bozulduğu için bunlar da görülebiliyor. Amnios mayisinin yani bebeğin içeride yüzdüğü sıvının erken açılması, vaktinden önce açılması. Biz de bunu doğuma yakın devrede açılması normal şartlarda böyle izah ediyoruz. Uzamış doğum eylemi. Bu da uzamış doğum eylemi demek. Kısacası ben tanım olarak geçiyorum. Bir doğumun gerçek doğum ağrıları başladıktan sonra, yani kollum ağzı açılmaya başladıktan sonra 2 santimden sonra 24 saat içinde doğumun gerçekleşmesi lazım. Eğer bu süre içinde doğum gerçekleşmiyor ise o zaman mutlaka müdahaleyi gerektirir ve uzamış doğum eyleminde bahsedilir. Belirtileri, bir de çok çok vaginal tuşe, steril şartlarda yani muayene yapılmaması. Bu da bir genital yoldan, vulvadan, vajen yoluyla demek ki steril şartlarda muayene yapılmadığı zaman yine yara enfeksiyonu görülebiliyor. Sistemik bağışıklık bozukluğu, yani tüm kişilerde veya bazı kişilerde bir bağışıklık sisteminde bozukluk varsa yine görülebiliyor. Belirtileri neler? Her zaman yara yerinde ne olur? Bir yerimiz yara olduğunda bir bölgede kızarıklık olur, ağrı olur. Bunun yanı sıra ısı artışı olur, ödem olur. Bunlar hepsi yara yerinin bir bayağı yara yeri açılmışsa yara yerinin tekrar geri açılması şeklinde dikiş örneğin atılmıştır. Dikiş yeri açılır. Yine lokal ağrı dediğimiz, yani o bölgede ağrıyla kendisini gösterir. Özellikle de biz biraz önce de bahsettim. Sezeryanla doğum yapan kişilerde sezeryan yerinin açık kalması şeklinde bize karşımıza çıkar. Bu da anlamı şu, o bölgede kızarıklık, ağrı, pürülan akıntı şeklinde, ateş şeklinde ve lokal ısı şeklinde kendini gösterir. Tedavide ne yapılır? En iyisi çocuklar kültür antibiyogram. Yani o bölgeden sürüntü alınır, Laboratuvarda incelenir. Hangi mikrop üremişse o mikroba hangi antibiyotikler iyi gelir? Bunlar araştırılarak yapılır. Yine tabii ki yara yer olduğu için istirahat, sulu gıdalar, hijyen kaide kurallarına dikkat edilmesi şeklinde tedaviye devam edilir. Evet, böyle söyledikten sonra kollum, diğer bir ismiyle hep diyoruz ya, gösteriyorduk sınıfta da birlikte, serviks yırtığı hep gösterdim ya kahverengi şeklinde. Bugün size onunla ilgili bir çizim yine kadın iç genital organını göstereceğim. Kollum neresi diye bunları göstereceğim. Şöyle bir baktığımızda kollum bu bir biliyorsunuz her zaman çizdiğimiz, her zaman karşılaştığımız, sınıfta da sık sık şekille ve diğer maket üzerinde de gösterdiğimiz şeklimiz. Bu bizim iç genital, size de ödev olarak birinci dönem vermiştim biliyorsunuz iç genital organları diye. İşte bu bizim iç genital organımız. Tekrar hatırlatmak babında diyoruz ki kollum neresi? Şurası vajen. Şu kısım uterus. Şurası alt kısım, bakın ters M gibi olan kısım kollum. Biliyorsunuz uterusu üç kısımda inceliyorduk. Korpus kısmı, korpus gövde kısmı, üst kısmı, en üst kısmı fundus. Burası ismus, boyun kısım. Burası da kollum dediğimiz kısımdır. İşte kollum yırtığı dediğimizde burada meydana geliyor çocuklar. Burada meydana geliyor. Nasıl geliyor? Şöyle geliyor. Üç doğumlarda, çok zor doğumlarda. Hani bir diyelim ki böyle bir açılma olur. Diyelim ki bu kadar bir şey buradan çıkar, ilerler. Ama daha büyük bir şey olduğu zaman elbette ki onu orayı bir yerde yırtmaya çalışır. Demek ki zor doğumlarda burada bebek başı geçerken bu kısma geldiğimizde bazen zor doğumlarda yırtılabiliyor. Veya kollum ağzında ödem olduğunda. Yine bazen serviksin, cahilce diyelim artık buna, açılmaya elle muayene ettiğimizde, tuş ettiğimizde bu kısmı böyle açmaya çalıştığımızda bunlar olabiliyor. Onun için bazen tek taraflı olur, bazen de çocuklar iki taraflı. Yani bu kısımda yırtılabilir, bu kısımda yırtılabilir. Şu yan kısımlara fornixler diye söylüyorduk. Bu kısım yan kısımlarına şöyle bir bakarsak, kollum burasıydı.
Burasıydı. Şu kısımlarda olabilir. Bu kısımda da olabilir. Her iki tarafta da demek ki kollum yırtığı olabilir. Zor doğumlarda elle müdahale edildiğinde, vaktinden önce müdahale edilir, açılmaya çalışıldığında. Demek ki bu gibi durumlarda olabiliyor. Doğumdan sonra hemen tamir edilirse, <clears throat> plasenta çıktıktan sonra, yani eş çıktıktan sonra bebek doğuyor. Ondan sonra eş çıkıyor. <clears throat> Hemen çocuklar hemen burası tamir edilir ise, yani dikilirse gayet güzel dikiş kaynayabilir. Belirti ve bulgular neler? Bu belirtiler şu şekilde sıralıyoruz. Pis kokulu akıntılar. Eğer açık kalır ise pis kokulu pürülan akıntılar, mikopürülan şeklinde de olabilir. Cinsel ilişki esnasında ağrı, bu ağrılar gittikçe ilerleyebilir. Yine servikal yırtık olduğu için böyle bırakılır ise anne ikinci bir hamileliğinde ilk 3 ayda, ikinci 3 ayından sonra düşüklerde ve erken doğuma, düşüklere ve erken doğuma neden olabilir. Burası açık, kollum ağzı açık kaldığı için şuraya yerleşir bebek diyelim ki bu ne yapacak? Gittikçe büyüyecek. Bu açık kalırsa ne oluyor çocuklar? Erken doğumlara ve düşüklere neden olabiliyor. Biz eğer ki zamanında dikiş atılmazsa, tedavi edilmezse, dikiş artı tedavi edilmezse, ileride de patolojik durumlar, hatta hamilelik bile olmayabiliyor. Belirtiler ne? Her zaman söylüyoruz. Burada bir yırtık meydana gelmişse, burada kollum ağzında yırtık meydana gelmişse, her zaman diyoruz ki burada pis kokulu pürülan akıntılar. Yine koitus esnasında dedik, cinsel ilişki esnasında ağrılar, hatta ağrılar artabilir. Gebeliğin ilk 3 ayında, ikinci gebelikte ilk 3 ayda, ikinci 3 ayında düşüklere neden olabilir. Yine muayene ettiğimizde kollum yuvarlak şekilde palpe edilmez, yani ele gelmez. Ele gelmediğini görürüz. Yine bu kısım yırtılacağı için aynen balık ağzı gibi, biz bir benzetme olarak ağzımıza benzemez de yuvarlaklığı açısından öyle benzetmiştik. Yanların bunun da aynı şekilde yırtık olduğunu, bir balık ağzı gibi olabileceğini söylüyoruz. Tedavi ne? Çocuklar, tedavide de yine alınan akıntıyla uygun antibiyotik, kültür biraz önce anlattım yara enfeksiyonunda.
Kültür yapılarak uygun antibiyogramla birlikte tedavi yoluna girilir. Vulvitis'e gelince, vulvitis diğer bir doğum ve düşüklerden sonra görülen enfeksiyonlardan puerperal vulvitis. Vulva biliyorsunuz kadın dış genital organlarının dıştan görünen kısmına biz vulva diye söylüyoruz. Bunun için bunlarda en büyük şey iritasyon. Vulva dokusunun doğrudan iritasyonu şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Belirtileri elbette ki itis geldiği zaman bir kelimenin başına bildiğimiz gibi artık siz bunları biliyorsunuz. İt veya itis gelince iltihabı demekti. Belirtilere baktığımızda en büyük vulvitisin belirtileri kaşıntı. Biraz sonra kitapta da size göstereceğim. Ateş, o bölgede ağrı ve ödem, kaşıya kaşıya ne olur bir yer? Ödem olur. Yine lezyondan pürülen akıntı, bunlar genelde de çocuklar postpartum devreden sonra 5. günden itibaren görülür. Şöyle bir baktığımızda, yakın olarak gösterdiğimizde size, şöyle bir baktığımda bakın, vulvanın kenarları olduğu gibi kızarık bir vaziyette. Şurada da bakın bu biraz daha ilerlemiş şekilde, bu biraz daha yeni başlangıç, şu gördüğünüz yeni başlangıç şeklinde diye söyleyebiliyoruz. Şöyle bir baktığımızda daha iyi görürsünüz. Kitabınızda da gayet güzel vulvitisi göstermiş. Tedavide etkene yönelik tedavi edilir. Yani hangi mikrop diye dikişler açılarak, burada bir dikiş varsa vulvitiste, vulva kısmında o dikişler açılır, tedavi edilir, tekrar geri sutur dikilir. Yine diyoruz ki, doktor tabii ki veriyor bunu, antihistaminikler, yani alerjik reaksiyonu, kaşıntı olduğu için tüm şeylerde antihistaminikler veriliyor. Yine kortizonlu pomatlar. Yine oturma banyoları rahatlattıracaktır. Oturma banyoları dediğimizde ılık suyun içine de oturabilir veya içine karbonat konur. Ilık bir suyun içine anne leğenin içine de oturabilir veya banyolardaki küvet şeklinde olur. Onun içerisine de su koyularak oturtulabilir. Yine hijyen kurallarına son derece dikkat edilecek. O bölge, yani vulva bölgesi kesinlikle ve kesinlikle temiz ve kuru tutulması gerekir. Hepinizi özlemle öpüyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hepinizi tekrar tekrar öpüyorum.